Merhaba, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda tarihte yaşanmış salgın hastalıklardan kısaca bahsedeceğim. Evet, yeni tip koronavirüs artık dünyayı iyice kasıp kavurmuş durumda. 300 binin üzerinde vaka sayısı, 10 binin üzerinde ölü sayısı var. Ülkemizde de vaka sayısı bugün itibariyle, yani 21 Mart itibariyle 1000'e yaklaşmış durumda. Ölü sayısı da 20'yi geçti. Bu sayı ne yazık ki belli bir süre daha artacak gibi görünüyor. İnşallah en kısa zamanda bunun sonu gelir. Günümüzde şu an yaşanan hadiseye şahit oluyoruz ama bunun öncesinde tarihte ne tarz salgın hastalıklar yaşanmış, onlara kısaca bir göz atalım. Tarihte bilinen en eski salgınlardan biri Antoninus salgını. Diğer bir adıyla Galen salgını. Bu 165 ve 180 yıllarında meydana gelmiş. Yani 2. yüzyılda meydana gelmiş bir hastalık. Roma İmparatorluğu'nda yaşanmış bir hadise bu. Romalı askerlerin Doğu seferinden gelirken ülkeye taşıdıkları söyleniyor. Bu hastalık süresince günde yaklaşık 2000 kişinin öldüğü söylenir ve bu 15 yıllık süre içerisinde Roma nüfusunun yaklaşık %30'u, yani neredeyse 3'te 1'i bu hastalıktan öldü denir. Hatta dönemin imparatorlarından 2 tanesi de bu hastalık nedeniyle ölmüş diyorlar. Bir diğer salgın hastalık Justinian vebası ismiyle anılıyor. Bu da 6. yüzyılda meydana gelen bir hastalık. 541 ve 542 yıllarında meydana gelmiş. Bizans İmparatorluğu'nda yaşanmış bir olay. Hatta daha çok Konstantinopolis'te, yani İstanbul'da yayılmış. Daha sonra Sasanilerin Akdeniz limanlarında da etki etmiş bir hastalık. Muhtemelen ticaret gemileriyle yaygınlaşmış bir hastalık bu. Aynı zamanda salgın tarihindeki en büyük veba salgınlarından biri olarak da biliniyor bu Justinian vebası. İlk yıllarda 25 milyon kadar insanın ölümüne neden olmuş. Fakat daha sonra yaklaşık 200 yıl kadar bu hissedilmiş. 200 yılın sonunda da bu hastalıktan dolayı ölenlerin sayısı 100 milyona ulaşmış. Kara ölüm ya da kara veba diye anılan bir hastalık var ki bu 14. yüzyılda meydana geliyor. Özellikle Avrupa'da çok büyük bir yıkıma neden oluyor. 1346 ve 1350 yıllarında, yani 4 yıllık bir sürede çok büyük zararlara uğratıyor özellikle Avrupa'yı ve bu hastalık nedeniyle yaklaşık 50 milyon insanın öldüğü söyleniyor. Dünyanın pek çok yerine yayılan bir hastalık AIDS salgını. Bu salgın da ilk olarak 1960'lı yıllarda başladığı söylenir. İlk yıllarında, yani 60'lı 70'li yıllarda daha çok Afrika'da bu hastalığın yaygın olduğu düşünüyordu. Fakat daha sonraki yıllarda tüm dünya geneline yayıldı. Hatta şu an günümüzde yaklaşık 37 milyon insanın AIDS virüsü taşıdığı söyleniyor. Bunların büyük bir bölümü hayatını kaybederken bazıları tedavi edilebiliyor. Mesela 2017 yılında yaklaşık 1 milyon insan AIDS nedeniyle ölmüş. Yani günümüzde bu salgın hala devam ediyor ve bu zamana kadar yaklaşık 32 milyondan fazla insanın bu hastalıktan öldüğü söyleniyor. Modern veba diye anılan bir salgın hastalık daha var. Bu da işte Justinian vebası ve kara veba gibi çok büyük kitlelere ulaşmış bir hastalık, salgın hastalık. 19. yüzyılın son yıllarında, 20. yüzyılın başlarında meydana gelmiş bir salgın bu. 1894 ve 1903 yılları arasında yaklaşık 9 yıl boyunca sürmüş ve 10 milyon insanın ölümüne neden olmuş. Asya gribi 1957 yılında meydana gelmiş. Çin'den çıktığı için Asya gribi olarak anılıyor. Yeni koronavirüse benzer bir çıkış noktası var. Tabii daha sonra çok kısa bir zamanda Avustralya'ya, Avrupa'ya ve Amerika'ya yayılmış bu salgın ve bu salgından ölenlerin sayısı da 24 milyonla ifade ediliyor. Kolera salgınları pek çok dönemde meydana gelmiş. Tüm dünyayı etkisi altına almış zaman zaman. İlk kolera salgınının 1817 ve 1823 yılları arasında yaşandığı söylenir ve bu salgında yaklaşık 110 bin kişinin öldüğü belirtilir. Sonrasında ise 1829 ve 1849 yılları arasında, yani 20 yıllık bir süre içerisinde bir kolera salgını meydana gelmiş ve bu salgında da 200 bin civarında insan hayatını kaybetmiş. Üçüncü kolera salgınında 1863 ve 1879 yılları arasında meydana geliyor. Bundan da 700 bin kişi hayatını kaybediyor. 19. yüzyılın sonlarına doğru bir kolera salgını daha meydana geliyor dünyada. Bu da 1881 ve 1886 yılları arasında 5 yıl süren bir salgın olarak devam ediyor ve bu salgında da 1 milyon insan ölüyor. 19. yüzyılın son yılında, yani 1899 yılında başlayan bir salgın daha var. Bu da 1923 yılına kadar devam ediyor. Yani yaklaşık 24 yıl boyunca devam eden bir salgın bu. Ve bundan da ölen insanların sayısı tahmini olarak 1,5 milyon. 20. yüzyılda 1961'de meydana gelen bir kolera salgını daha var. Bu salgında da 500 binden fazla insan hayatını kaybediyor. Son yıllarda ise 2011 yılında Haiti kolerası olarak adlandırılan bir kolera salgını meydana geliyor. Bu salgın hala devam ettiği söyleniyor fakat tarihteki diğer kolera salgınları kadar çok fazla insana etki etmiyor. Şu an ölenlerin sayısı 6000'in üzerinde ama bu salgın hala durdurulmadığı belirtiliyor. Dünyayı kasıp kavuran bir diğer salgın hastalık ise Hong Kong gribi. 1968 ve 1969 yılları arasında meydana gelen bu grip salgınında 2 milyon insan ölüyor. Günümüze artık geldiğimizde 2014 ve 2017 yılları arasında Afrika'da, Batı Afrika Ebola salgını baş gösteriyor. Bu salgın 11 binden fazla insanın ölümüne neden oluyor. Ama daha sonra 2018 yılında tekrar patlak veriyor bu hastalık. Ve 2018 yılında Demokratik Kongo'da tekrar çıkan bu hastalıkta da 1600'den fazla insan yaşamını yitiriyor. Yine yakın zamanda 2003'te meydana gelen bir salgın hastalık daha var. Buna da SARS deniliyor. Bu da Çin'de ilk olarak çıkmış. Koronavirüse benzer bir solunum yetmezliği belirtileri olan bir hastalık. Diğer hastalıklar kadar çok fazla yayılmamış. Aslında yayılımı geniş ama etki ettiği insan sayısı az bunda ve bu hastalıktan da yaklaşık 800 insan yaşamını yitiriyor. Dünya tarihindeki bazı salgınlardan sizlere bahsettik. Yani bu 2000 yıl içerisindeki adını çokça duyurmuş bazı salgın hastalıkları size anlattık. Bu tarz hastalıklar yüzyıllarca, bin yıllarca meydana gelmiş. Şu an birine daha şahit oluyoruz. İnşallah en kısa zamanda bunu hep beraber en az kayıpla atlatırız. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hayırla kalın.